Evet, bugün güzel bir program bizi bekliyor. Nerede miyiz? İyilik kapısındayız efendim. Hep yollarımız, kapılarımız iyiliğe açılsın dedik ve iyilik ile kendisi müsemma olan Betül Abla Foundation ve Betül ablayı misafir ettik. Hoş geldin Betül ablam, nasılsın? Abla demem. Efendim, kurduğu platformdan dolayı, yoksa ablalık bir tarafı yok gördüğünüz üzere. Öyle değil mi Betül'cüm?
Estağfurullah, estağfurullah. Şimdi ben sana Ezgi Hanım mı, Mine Hanım mı diyeceğim? Mine Hanım demem.
Yo, Mine diyeceksin.
Evet değil mi ya?
Herhalde bacım, hatta bacım diyeceksin.
Evet ya. Evet ya, değil mi? Aynı sohbet muhabbet o biçim.
Tabii ki.
Tamam.
Evet, çünkü hayata dair notlar konuşacağız.
Tamam.
Hayata not düşelim diyoruz biz.
Tamam.
Tekrara düşmeyelim.
Tekrar düşüyorum.
Şimdi düşün bakalım hayata dair ne notlar düşmüş Betül abla.
<coughs> O şekilde mi başlıyoruz?
Evet.
Hı hı.
Heyecanlı mısın?
Tabii ki senin karşındayım çünkü.
Estağfurullah.
Tabii ki senin karşındayım.
<laughs> Nereden geldin onu da söylesene bize Betül.
Belçika'dan geldim.
Ama hepsini konuşalım. Nerede?
Hepsi.
Mine Ezgi YouTube kanalında bekliyoruz efendim.